Başladı.
Mutlu olmak için akıl ve arzular arasında nasıl bir denge kurulmalıdır?
Vallahi akıl, herkesin aklı var. Akılsız kimse yok. Ama tabii bu aklı taşımak lazım. Ona riayet etmek lazım. Ona saygı, karşı insana aklına saygı göstermek lazım.
İyi bir insan olmak mutluluk getirir mi?
İyi bir insan olmak mutluluğu karşılıklı olursa getirir, yoksa getirmez.
Sizce insanların mutluluğu neye bağlıdır?
Başta saygı, ondan sonra sevgi.
Sizce mutlu olmak zor mudur?
Çok kolay. Eğer sen mutluysan karşıki de mutludur.
Tek kelimeyle mutluluk desem?
Hayatı mutlu görürse mutludur.
Tamam. Hayallerde mutlu olunur mu?
Hayallerle mutluluk olmaz. Onun için karşılıklı mutluluk olur.
Mutluluk için yapılan her hareketin bir amacı var mıdır?
Bir de söyler misin?
Mutluluk için yapılan her hareketin bir amacı var mıdır?
Ya mutluluk için tabii ki. Tabii ki.
Bireyin mutluluğu toplumun mutluluğuna bağlı mıdır?
Birey mutluysa topluluk da mutludur.
Sizce insanların mutluluğu neye bağlıdır?
İyi insanların mutluluğu
Yok, sizce insanların mutluluğu neye bağlıdır? Yani
ha, maddiyat. Başta maddiyat. Maddiyat iyi ise mutludur. Değil mi? Ekonomisi.
Mutlu olmak için diğer insanları mutlu ettiğiniz oldu mu? Çalıştığınız oldu mu yani? Mutlu etmeye çalıştığınız oldu mu? Mutlu olmak için.
Vallahi ben şu anda bu yaşta halan dahi herkesin mutlu olmasını istiyorum.
Tamam.
Mutluluk güzel bir şey.
Tabii ki. Kısa süreli anlık hazlar mı gerçek mutluluktur yoksa uzun süreli mutluluklar mı? Yani kısa süreli hazlar mı daha mutluluktur yoksa uzun süreli mi?
Ya karşıki insana göre değişir o mutluluklar.